Selamlar arkadaşlar, bugün Walden Roleplay'deyiz. Şurada bir kadın gördüm. Lan bu geçen videodaki kadın lan bu. Oo selam. Oo bebeğim. Beni hatırladın mı? Mistik senle. Nasıl? Götüne vermiştim hani. Tecavüz etmiştim sana. Polisler de var ya, bilerek de öyle diyorum. Şu kılığınla terbiyesiz desen sana anca polis inanır. Doğru değil mi? Ananı sikeyim. Lan hayır. Ne oluyor memur bey? Amına koyayım ya, bırakın beni. Lan sikerim. Bırakın adam yazık. Şimdi bunlar lafın gelişi söyledim. Lafın gelişi söyledim. Memur bey. Amerika'da <laughs> bu normal. Yapmayın etmeyin. Tecavüz etmedi. Kanik nerede? Bırakın beni amına koyayım ya. Şunlar aha. Burada baya bir savaş falan olur mu lan acaba? Kurtarın beni amına koyayım ya. Ya yardım edeyim. Ananı sikeyim. Cry da yapamıyorum amına koyayım. Lan bırak beni. Beyaz Sultan motoru kapat ve araçlarını. Beyaz Sultan ne alaka ki? Sikerim beni. Ha, bilmiyorum da beni niye yakaladı ya? Memurum. Memurum. Tecavüz etmedim. Tanrı şahidim olsun. Beni bırakır mısınız artık? Kafa atayım mı lan buna? Yok ya, boş ver. Abi tamam bırak artık ya. Aa kadın geldi.
Piç karı. Kıyafete bak. Bir de terbiyesiz diyor. Amına koyayım bu kıyafetle polis inanır demiştim değil mi? Kimse inanmaz demedim dikkatinizi çektiyse. Anca polisler inanır dedim bak. Göstereyim size. Bak anca polis inanır dedim. Ve gerçek oldu gördünüz zaten. Yürü kaçak abla. Kıyafete bak bir de terbiyesiz diyor. Gel son bir öpücük at. Orospu onu da atmaz. Hala hakaret ediyor. Piç. Oğlum ben niye bu kadar şanssızım? İnsana be adam. Abla. Abi bir fahişe yüzünden ben niye hapse giriyorum ya valla. Bir orospu yüzünden hapse giriyorum ya. Olmaz ki böyle. Abi diğer videoyu izlediyseniz eğer o ERP videosu orada görürsünüz zaten. Orada izleyenler o kıza tecavüz etsin ya. Valla oyunda. Oyunda bak. Şimdi yanlış anlaşılmasın. ERP yapsın. M4 çekti lan. Abi ben de silah alacağım, bunları öldüreceğim ya. Vallahi bu polisler çok canım sıkmaya başladı ya. Vallahi. Abi gözünüzü seveyim, intikam. Şu kadını bir yakalayın, biri tecavüz etsin, şunu kaçırsın ya. Bak bunu kaçırın ya. Lütfen. Bizim polisler de amca çıktı ya. Olmaz ki böyle. Memurum. O kadar istiyorsanız size bir eskort kiralarım. En baştan söyleyeyim, bu kadın zevk vermiyor. 5000 dolara kendini 5000 dolara kendini sattı. Aa. Sen kimsin ki sana kendimi satayım piç herif. Amına. Kadını sorgu odasına götürün. Ağzını doldurur ve kadının suratına tükürür. Kadın gelsin mi? Gelsin o kadın gelsin. Hanımefendi. Sorgu odasına gidiyordu lan o.
Aa, orospu çocuğu orada. Amına koyayım. Aha buradaydı. Gel lan buraya. Aa sen. Hadi internetim var herhalde. Pis herif. <laughs> Domuz. <laughs> Aa, memura sertçe yumruk atabilir. Memuru sertçe yumrukla. Niye memura vuruyor? Ezin bunu. Al. Al. Sizi devlete şikayet edeceğim. Kendini tenpen sanan adam. Piç. Kes sesini. Ama bunlar harbiden de oyunun single player'deki halindeki polisler gibiler amına koyayım. Baksana. Bunlar kötü niyetli. Bad cop yapıyorlar yani. Milletten haraç falan da keser bunlar amına. Kötü polisler. Tamamdır. Yumruk bile atmadım ya. Dokunmadım polise, beni düşürüyor ya. Böyle bir şey olamaz abi. Bunlar herhalde bad cop ya. Çavuş da yapar belki. Sorun değil ama bu diğerleri niye yardım ediyor? Kafasında go yok bir dakika. Göğsünde gizli GoPro kamera vardır. İç odasında kameralar açık değil. Çağır kadını getir. Orospu çocuğu senin o göğsünü sikeyim. Tabii efendim. <laughs> Domuz. Annen domuz. Bataklıkta annenle de sikismiştik. Hala konuşuyor. İt ya. Amına koydum. Abi bunda RP yapana herkese 2000 dolar mı versem diyeyim de ama bende 2000 dolar zaten 6000 dolar. Şahısın kafasına diziyle baskı uygula. Hurt olmuyor. Şey animasyon yapılmıyor kelepçeliyken. Sonuçta senin için iyi olmaz. Sen kötü bir polissin.
Amına koydum. Hanımefendi olayı anlatın. Anlatsın anlatsın, beni boş yere dedin ya, orada senin kafanı patlatacağım oğlum. Ben bunu oyunda var ya. Tekleyeceğim bunu ben. Ama mobilde de çok avantaj var ya. Çükünü keseceğim. Tamam. Bu herif 2 gündür beni taciz ediyor ve tecavüz ile tehdit ediyor. Plaj bara helikopter düştü. Oha amına. Meyve suyu satılır. Sürekli hayaller kurup gelip bana. <laughs> Hayal mi? Kaçayım mı? Kaçamam değil mi? Bu adam beni yakalar. Kaçayım mı lan? Şarap. Ama bu adam beni mi duydu? Ama ben meyve suyunun ne olduğunu merak etmiştim bu arada. Meyve suyu şarapmış. Lan niye piyam atıyor ki? Madda şunu. Kaçmaya başladı. Kaç. Kaç lan. Kaç lan. Kaç. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Hayır. Hayır, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hayır hayır, olmaz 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 olmaz. Hadi gel. Lan gir, gir içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Lan içeri girmiyor. İçeri girmiyor. Ananı sikeyim. İçeri girmiyor. İçeri girmiyor. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Lan içeri girmiyor. Abi yere basıyorum olmuyor. Ananı sikeyim. Girmiyor. Niye girmiyor? Aa, adam girdi, ben giremedim ya. Lan ben niye giremiyorum lan? Kaçmam lazım burada. Kaçmam lazım lan. Ay yetiştiremez eşek. Kaç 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 kaç. Kaçtım neredeyse. Bence nah kaçtım. Ha, bence hapishaneye girdim amına koyayım. Baksana hapishaneye girmiş. Gizlenin. Oğlum hiç kim geliyor? <laughs> Lan geldi amına koydum. Geldi. Lan sıkıyor amına koyayım. <laughs> Hiç gelmedi. Bir tane mermi gelmiş. Nasıl görüyor ya? Allah'ım. Çıldırmak üzereyim. Nasıl kaçacağım ben? Ne? Love, love, love atılan emotu görmüyor musun? Tedirgin bir şekilde bakınıyor yazıyor. Ne? Ne emotu var ki? Kapı kilitli. Ha, kapı kilitli emotu atmışlar lan. Vay amına.
Görmedim. Ama love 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 atılan niye love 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 diyorsun ki amına koyayım? Love love ne? Amına. Tutuklansın veya bakıl hastanesine gönderilsin yoksa vasat çıkılmaz. Gereksiz uyuyor abi, bu ne ya? Salın beni Allah için. Bugün yine taciz etmeye kalktı, şans eseri siz oradaydı. Ben deli değilim. Mezopotamya eşekleri. <laughs> Mezopotamya eşekleri. Ben deli değilim amına koyayım. Salın beni ya. Sikeceğim. Zaten kadının tayı gibi götü var. Diyar Bakır olmaz bunun yani. Türkçe şeye giriyor, oraya giriyor. Ha, ağzım bantmış. Kafasıyla sağ sol şeklinde hayır yapar. <laughs> Böyle yapıyorum işte. İyi kalpli bir insanım. Kendini itiraf ettin. Ne dedim? Ne dedim ki? Ya memurum, ben adama desem lan sik ya desem siktiğim ne yapıyorsun, adamı mı tecavüzden tutuklayacaksınız? Ben işte tecavüz ettim tarzında bir cümle kurdum. Ya memurum, ben adama desem siktiğim ne yapıyorsun, adamı mı tecavüzden tutuklayacaksınız? <laughs> Siktiğim ne yapıyorsun? Yazık ya. <laughs> Kadına tecavüz et. <laughs> Sikmekle tecavüz. Siktiğim siktiğim desem aynı şey. Ya memur. 20 ay az değil mi?
Bence çok büyük bir sayı. Geri gelip tacize devam edecek. Hayatın kuralı bu. Kanunlar bunun için var. Seni tekrar sikeceğim. Sikeceğim değil sikeceğim. Ve ben bunu duydum. Neyi? Sessizce söyledim. Sessizce söyledim oğlum, kısık sesle. Görmüyor musun? Bir de bana lov diyor Allah için ya. Yanımdasın, kolumdasın, slash v. Seni ne yapayım? Rüşvet veririm. Kaçımın dibindesin vi şart. Kıçımın dibindesin vi sart. Adam müebbet. Garip. Garip bir sistem ya. Gerçekten muazzam. Kanıt olmadan kadın oyunculara taciz, tecavüz ve rahatsız edici konuşmak ban sebebi. Kanka IC rol bu. OC değil ki. IC OC biliyorsundur umarım. IC rolü OC'ye taşıyor amına koyayım. Kadın oyuncu, ben o oyuncunun kadın olduğunu nereden bileyim gerçek hayatta? Kural kitabı ok. IC kural o zaten. Kural kitabı. Oğlum çok saçma bir kural. Bence böyle bir kural yok. Kafasında sıkıyor bu çünkü. O zaman ERP rolleri olmazdı. Her ERP yapanlar bandan yerdi yani. Atsın hapse, ne yapak ya. Valla bununla rol yapmak istemiyorum valla cidden. Çok canım sıktı. M4 taşıyor. Ne yapıyorsa rozeti de kapalı.
SPD'ye düzen gelmesi lazım bence. Bilmiyorum. Herhalde bir 20-25 dakika oldu, beni hapse atsın artık. Namusuma yönelik iftiralar, namusum. Evet evet. Namusum var oğlum üstündeki skinden. Şikayetinizi çekiyor musunuz? Hayır. Orospu çocuğu. <laughs> Aman koyayım ya. Yat lan. <laughs> Ay. Ben şimdi bunun intikamını almaz mıyım ya? Polisler. Armadillo'nun kolunu bırakır, arkada kalanları yağda eder. Mezopotamya eşekleri. Dünyadan aşağı düşüyordum lan az kaldı. Yani hadi hapse atacak şimdi. Evet, hapse girdik. Ananın avradını. 3 saat mı? Lan ben 20 dakika dedi. 20 ay dedi. 20 ay kaç dakika mı? 60 da çarpsan yine 100. Aa, bana 3 saat. 3 saat kaç dakika? 128, 180, 100. Ananı 200 dakika attı. Ay, her ay bir şey yapmışlar bunlar o zaman. Bir ay mesela 10 dakika, 2 ay 20 dakika falan mı yapmışlar? 20 ayda işte 200 dakika. 200 dakika ne oğlum, ben boş boş 200 dakika yedim. Kaç saat atlar katlar yapsan o kadar yemen. Beklemem ki oğlum, boş yere yedim. Abi 3 saat ne ya? Gözünüzü seveyim, hiçbir şey yapmadım ki. DM atsa o kadar atmazlar ha. Valla. Allah için. Bir kelime söyledim diye hapis yedim. Olmaz ki öyle. Dur bu adam ne diyecek? Of of. Abi intikamı alın ya vallahi cidden. Ya şu polisleri vurun ya da gidin şu kadına bir tecavüz edin. Öldürün ondan sonra tecavüz edin. Vallahi. Bakalım ne diyecekler. Neyse arkadaşlar bekle halledeceğim dedi. Neyse bugünlük video bu kadarlık olsun. Hapse düştük. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.